Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere 27 Ekim'den beri kullandığım, yani yaklaşık 80 gün oldu, 10 gün sonra 3 ay olacak. iPad 8 nesil ile bu cihazla en çok kıyaslanan Tab S6 Lite, MatePad 10.4 ve iPad mini 5 ile bu 90 gün hatta 80 gün içerisinde elde ettiğim deneyimlere dayanarak bir karşılaştırma yapacağım ve bu 4 cihaz, 4 cihazın en pahalısı ile en ucuz arasında 1000 TL fark var. Bu 4 cihaz arasından hangisinin fiyat performans oranına dayanarak daha alınabilir olduğunu anlatmak istiyorum. Dediğim gibi 4 tane cihaz: Tab S6 Lite, MatePad 10.4, iPad mini 5, 7.9 inç olan Apple'ın tableti. Bir de elimdeki iPad 8 nesil. Tab S6 Lite 2500 TL, MatePad 10.4 yine 2500 TL civarlarında geziniyor. Mini 5'i 3500 TL, 3400, 3300 TL fiyatlarında ben gördüm. Bu elimde gördüğünüz 8 nesilin 32 GB olanını Apple'ın eğitim indirimleriyle birlikte 2900-3000 TL'ye gerek Apple'ın sitesinde gerekse Apple'ın yetkili satıcılarında, mesela isim vermek gerekirse Pozitif Teknoloji'de 2900-3000 TL'ye bulabiliyorsunuz. Hatta o sitelerde Apple Pencil kampanyası da oluyor Pozitif Teknoloji'de 3200 TL'ye Apple Pencil ile birlikte de alabiliyorsunuz. İnternette eğer öğrenci değilseniz de şu an baktığım kadarıyla 3100-3200 TL civarlarında iPad 8 nesilin 32 GB olanı bulunabiliyor. Diğer bütün cihazlar 64 GB depolamaya sahip. Dediğim gibi ben bu ürünü 80 gündür kullanıyorum. Bu ürünün ayrı bir incelemesi gelecek. Üründen çok memnunum. Bunu söyleyeyim. Ne zaman gelir? Bu ayın sonunda iPad 8 nesilin ayrı bir incelemesinin geleceğini ben düşünüyorum. Ama o incelemeye geçmeden önce, o incelemeye atmadan önce bu 4 cihazla bu cihazın en güçlü rakipleriyle kıyaslamak istedim. Mini 5. Burada ekrandan başlarsak Mini 5 ekran boyutuyla bu 4 cihazdan ayrılan model. Neden? Çünkü 7.9 inç ekrana sahip. Diğerleri ya 10.4 ya 10.2 ya 10.1 bu seviyelerde, yani 10 inçin üzerinde ekran boyutlarına sahip diğer 3 tablet. Fakat Mini 5 burada 7.9 inç bir ekran boyutuna sahip. Sizin şurada buna karar vermeniz gerekiyor. Ben 7.9 inçlik bir tablet kullanır mıyım? Eğer 7.9 inçlik bir tablet kullanmayı kabul ediyorsanız, açık konuşmak gerekirse baştan söyleyeyim. Bence bu listede fiyatı da düşünüldüğünde hani 3300-3200 TL'ye bulabildiğimizi düşünürsek bence iPad mini 5 en mantıklı model. Bunu ben en baştan söylüyorum. Ha ben 7.9 inç kullanamam ki ben de bakın iPad 8 nesil bir almış olarak 7.9 inç'i ben bir tablet boyutu olarak görmüyorum. 6.55 inçlik bir tablet kullanan biri olarak. Bu arada iPad 8 nesilin incelemesini kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek için de bu videoyu beğenebilirsiniz. Dediğim gibi tek tek okursak ekran boyutlarını 10.2 inç bu elimdeki, 7.9 inç Mini 5, 10.4 inç MatePad 10.4 ve yine 10.4 inç Galaxy Tab S6 Lite. Bu cihazların ekran çözünürlükleri hemen hemen birbiriyle aynı. Yani 1200 x 2000 piksel civarlarında, yani her cihaz 1080p çözünürlüğü civarında çözünürlüğe sahip. Fakat bazılarının ekranı 5'e 3, bazılarının 4'e 3. Bunlardan dolayı ikinci çözünürlükleri değişebiliyor. Ama genel olarak bu cihazların çözünürlükleri aynı. Fakat Mini 5'in ekran küçük olduğu için inç başına düşen piksel oranı Mini 5'te daha fazla. Diğerlerine göre fark edilir derecede daha fazla. Diğerlerinin 224, 220 civarlarında, 264 civarlarında gezinirken 324 piksel başına düşen, inç başına düşen piksel miktarına sahip. Burada hazır ekranda gelmişken burada göze çarpan bir eksiklik Tab S6 Lite'da. Bu cihazın TFT ekranı var. Birçok yerde de söyledim. TFT ekran IPS ekranlara göre kalitesiz. Bu şey gibi değil, yani AMOLED ekran IPS'ten iyidir gibi bir ön yargı, bir bağnazlık değil. TFT ekranın en kalitelisi bile, ki kaldı ki yani 2500-3000 TL civarındaki tabletlerden bahsediyoruz, IPS'ten kaliteli olamaz. Bunu çok net bir şekilde ben size söyleyeyim. TFT ekranla evet S6 Lite'ın ekranı sizi tatmin etmez mi? Eder. Ama TFT ekranla buradaki en zayıf ekrana sahip cihaz bence Tab S6 Lite. Bunun dışında dediğim gibi diğerleri IPS. iPad 8'in eksiklikleri var ekran tarafında. Bir defa tam lamine değil bu ekran. Apple Pencil'da kullanımda ekran ile cam arasında boşluk var. Bu boşluk dolayısıyla bunu bazıları fark ediyor diyor. Bazıları fark etmiyorum diyor. Ben Apple Pencil'da kullanmadım ama şahsen ben parmağımı koyduğumda aradaki boşluğu, camla ekran arasındaki boşluğu hissetmiyorum. Benim için bir problem olmadı. Yine iPad 8 neslinin başka bir eksiği. Bu ekranda yansıma önleyici kaplama yok. Yani mesela böyle bir ışık kaynağının altında, tam ampulün altında neredeyse bütün tabletlerde o ışığı görüyorsunuz ama bunda biraz daha fazla görüyorsunuz. Benim için 3 aylık kullanımda bir sorun oldu mu? Açık konuşmak gerekirse benim için bir sorun olmadı. Çok rahat bir şekilde cihazın ekranını görebiliyorum. Oldukça parlak bir ekranı var. Renkleri falan oldukça kaliteli. Ben beğeniyorum ekranını. Onun dışında True Tone ve Wide Color Gamut iPad mini 5 ile 8 nesili kıyaslarsak bu dediklerim son iki saydığım Mini 5'te varken 8 nesilde yok. Yani ekran kalitesi olarak muhtemelen iPad mini 5 bu dörtlünün arasındaki en iyi ekran kalitesine sahip ama işte eksik, ekranı daha küçük. Mini 5 ve 8 nesilin ekranları birinci nesil Apple Pencil destekliyor. Huawei MatePad 10.4 Huawei'nin sitesine belirtildiği üzere Huawei M Pencil destekliyor. Bunu daha önce ben desteklemiyor demiştim ama sitesinde tekrar sonradan eklemişler veya ben mi göremedim bilmiyorum. Huawei M Pencil desteklediğini söylüyor. Bu cihazda da kalemleri ayrıca satın almamız gerekiyor. Tab S6 Lite'ın kutusundan Samsung'un S Pen'i çıkıyor. Tabii ki en üst seviye S Pen'ler kadar iyi bir S Pen değil fakat kutusundan çıkıyor mu? Çıkıyor. Eğer yazı işleriniz varsa, bir PDF üzerinden soru çözecekseniz, not alacaksınız. Bu işlere S6 Lite'ın kutusundan çıkan S Pen gayet görür, işinize yarar. Kalem burada hem 2500 TL'lik fiyatla hem de kutudan kalem çıkmasıyla S6 Lite'ı öne çıkaran detaylardan biri ekran tarafında. Burada işlemci tarafına gelelim. Aslında ne derler? Dananın kuyruğunun koptuğu yer mi derler? Bence en önemli nokta. iPad mini 5 ve iPad 8 Apple'ın A12 işlemcisine sahip. Huawei MatePad 10.4 Kirin 810 işlemcisine sahip. Tab S6 Lite Exynos 9611. Evet, 9611, 9610 var, 9611. 9611 Snapdragon tarafından kıyaslayarak ben onların muadilini söyleyerek kıyaslamak istiyorum. Exynos 9611 Snapdragon 660 civarında bir işlemci. Kirin 810 Snapdragon 845'e yaklaşan bir işlemci. Apple A12 ise Snapdragon 855 ile onun karşısına ona rakip çıkmış. Hatta çoğu kişi için de 855'ten daha iyi bir işlemci. Hatta hani iOS Android optimizasyonu diyoruz ya. Bu yüzden Apple A12'nin Apple A12'li cihazların 855'li cihazlardan daha iyi olduğunu söyleyen birçok kişi var. Açık konuşmak gerekirse telefon tarafında bu kadar net konuşamam ama tablet tarafında ben 855'li cihazlardan daha iyi çalışacağını düşünüyorum Apple'ın A12'sinin. Burada bir defa siz eğer güç istiyorsanız iPad'leri seçmek zorundasınız. Oyun oynuyorsanız iPad'leri seçmek zorundasınız. Bariz bir işlemci farkı var. Hep sorulan, hep araştırılan bir şey, PUBG üzerinden örnek vermek istiyorum. Mesela Kirin 810 normalde Exynos 9611'den daha güçlü. Fakat PUBG oyununda Samsung'un özel optimizasyonu mu denir? Nedir? En düşük grafikte 60 FPS Tab S6 Lite açıyor. Fakat ben birçok yorum okudum. Bunun yeterince iyi performansı stabil bir şekilde olmadığı yönünde. Yani 60 FPS var ama o stabiliteyi sağlamıyor. Onun dışında mesela Donanım Haber'de Tab S6 Lite ile ilgili birkaç yorum da okudum. Cihazın performansından çok memnun olmadıklarını, hatta Tab S6 Lite'den iPad 8'e geçip de evet çok bariz bir arayüzle bile bariz performans farkı olduğunu söyleyen kişiler var. Exynos 9611 benim hep Exynos'lara karşı bir ne diyeyim karşıtlığım var, olumsuz bakışım var ama Exynos 9611'e ben o kadar kötü bakmıyorum. Neden? Çünkü bu işlemci ARM'ın referans tasarımı kullanıyor. Bu amiral gemisi Exynos'lar kadar kötü değil ama segment olarak da düşük bir işlemci Exynos 9611. Günlük kullanımda gayet iyi olur. Ha, oyun oynar mısınız? Oyun oynamak için en iyi ideal cihaz değil. Huawei MatePad 10.4 biliyorsunuz bu cihazda Google yok. Google oyun optimizasyonu da bu yüzden biraz daha geriden geliyor ama en son yanlış hatırlamıyorsam akıcı 60 FPS bu cihaza geldi ve Kirin 810 akıcı 60 FPS'i gayet iyi oynatabilecek bir cihaz. Ama en kötü PUBG için konuşuyorum. GFX Tool kullanırsınız. Oyunun dosyalarıyla oynarsınız. O 60 FPS alırsınız. Çünkü Kirin 810 gayet verimli, gayet performanslı, gayet stabil bir işlemci. Kirin işlemciler son yıllarda çok gelişti. İnanılmaz derecede gelişti. Ama iPad mini 5 ve iPad 8 performans konusunda, oyun konusunda bariz şekilde bu cihazlardan daha önde. App Store'dan hangi oyunu indirdiysem %90 ihtimalle en yüksek grafiklerde açıyor. Mesela Ark Survival Evolved çok ağır bir oyundur. Epic grafikte 30 FPS oynayabiliyorum. Zaten hiçbir iPad'de 60 FPS oynanmıyor. Hiçbir iPhone'da da o cihazın mobilde 60 FPS kilidi var diye biliyorum. Çünkü araştırdım, yok yani 60 FPS oynatan. Epic ayarlarda en yüksek grafiklerde 30 FPS çok rahat, çok akıcı. Hiç 30 FPS çok sabit bir şekilde, hiç frame düşmesi, kasma falan Ark'ta yaşamadım. PUBG'de Ultra HD'de 40 FPS en düşük ayarda, 60 FPS, onun üstündeki 60 FPS, ondan sonraki bütün ayarlarda 40 FPS ama hiçbir FPS düşüşü, donma vesaire ekran kaydında ben yaşamadım. Ha, yaşadım diyenler var. Benim de başıma gelebilirdi. Benim başıma gelmedi. Onların başına geldi. Ama onlara sorsanız Tab S6 Lite'la mı, MatePad 10.4'le mi, bu cihazlarla Mini 5 veya 8 nesille mi PUBG oynarsın derseniz kesinlikle ya Mini 5'i ya da 8 nesil seçecekler. Hiç onlara bakmayacaklar. Bu cihaz ve Mini 5 bu fiyat bandına en bariz şekilde en performanslı cihazlar. Bu arada performans kısmına bitirmeden önce ben bir şey söylemeyi unuttum. Bakın çok bariz çerçeveler var. Mini 5'in de keza çerçeveleri bu kadar kalın. Diğer tarafta MatePad 10.4, bunları resimleri koyarım. Ve Tab S6 Lite'ın ekran kasa oranı Mini 5 ve 8 nesile göre bariz şekilde daha iyi. Apple bu çerçevesi az modellere Air 4 ve iPad Pro'da yer veriyor. Onların çerçevesi az. O mantıktaki, o segmentteki cihazlarda daha iyi bir tasarım yapıyor. iPad 9'da da değil de ben iPad 10'da bu tasarımın değişeceğini düşünüyorum. Hani iPad 9 bekliyorsanız bence bu tasarım değişmeyecek. Mini'de değişebilir ama iPad 9'da ben değişeceğini düşünmüyorum. Ha, bekleyebilirsiniz. 8 ay sonra falan çıkar bence. Mart'ta çıkacak diyorlar ama çıkacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi bu tarafta performans tarafında Mini 5 ve 8 neslin çok bariz üstünlüğü var. Yani yadsınamaz bir gerçek, artık inkar edilemez bir gerçek. Performans istiyorsanız kesinlikle, uzun ömür istiyorsanız kesinlikle iPad'leri seçmek zorundasınız. Burada madem işlemci dedik, bellek ve depolama. Burada söylenmesi gereken yegane şey iPad 8 neslinin 32 GB'lık depolaması. Tab S6 Lite ve MatePad 10.4'te 4 GB RAM ve 64 GB depolama var. Mini 5'te 3 GB RAM ve 64 GB depolama var. 8 nesilde 3 GB RAM ve 32 GB depolama var. 3000 bandında gezen iPad 8 neslini bahsediyorum. Ben bu cihazı 4000 TL'ye aldım. Ben biraz pahalıya aldım. Şu an 3600 TL öğrenci indirimini bulabiliyor. 128 GB'lığını. Bende de 3 GB RAM ama 128 GB depolama var. Burada 1 TB, 1 TB daha kullanmazsınız ama Tab S6 Lite'ın hafıza kart desteği var. MatePad 10.4'ün 512 GB'lık hafıza kart desteği var. iPad'lerde hafıza kart desteği yok. İşte Mini 5'i almanın 8 nesile göre mantıklı sebeplerinden birisi. Yani 3000 TL bandına çıkabiliyorsanız 64 GB depolama için Mini 5'i almak çok mantıklı. Çünkü 32 GB yeter mi? Bana çok sorulan bir soru. Ben bu tableti aldığımda 128 GB'ın 14 GB'ı dolu olarak geldi. Bunun yaklaşık 5 GB'ı, evet 5 GB'ı diyebiliriz. Silinebilir uygulama. GarageBand, Apple'ın Keynote, Numbers, Pages gibi uygulamaları, Apple'ın birkaç tane uygulaması. Bunları sildiğiniz zaman bir kesin 4 GB gidiyor ve size 20 GB'lık, 22 GB'lık bir yer kalıyor. Ve bu 22 GB'lık yer aslında çoğu iş için yeter. Hatta ben şu an ayarlardan bakıyorum hemen. Mesela PUBG ne kadar? Genel iPad saklama alanı. Mesela PUBG Mobile. PUBG Mobile yaklaşık 6.5 GB'lık bir yer kaplıyor iPad'de. 6.5 GB'lık. Mesela Call of Duty, o da yaklaşık 3 GB'lık bir yer kaplıyor. Mesela League of Legends Wild Rift, o da 2.5 GB'lık yer kaplıyor. Mesela PUBG dedik, bütün haritalar inmiş şekilde. HD ses inmiş şekilde. Ultra HD ses. 6.5 GB'lık bir yer kaplıyor. Mesela World of Tanks 2.5 GB, NFS No Limits 2.44 GB. Genelde PUBG yükleyeceksiniz. Hani Wild Rift'in de yükleneceğini düşünüyorum. Onlar bir 6.5 9.5 GB yer kaplıyor. Ekran kaydı alacağım. Ne kadar ekran? Apple'ın kendi içindeki dahili ekran kaydedicisiyle kaydederseniz, yanlış hatırlamıyorsam yarım saatlik kayıt 7 GB'lık yarım saatlik ekran kaydı PUBG'de 6-7 GB'lık bir video boyutu oluşturuyordu. Bu Apple'ın kaliteli, çok kaliteli kaydediyor Apple'ın kendi ekran kaydedicisi. Onunla kaydedersiniz. App Store'da başka başka uygulamalar var. Daha düşük kaliteyle boyutu daha az video kayıtları edebilirsiniz ki YouTube için de iPad'in kalitesinden daha çok, daha düşük çözünürlüklerde, daha düşük bitrate'lerde, daha düşük dosya boyutlarıyla kaydederseniz YouTube'da da daha olur, yani hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Apple'ın kendi dahili ekran kaydedicisinin hiçbir ayarını elleyemiyorsunuz. Bütün ayarları kendisi uygulamaya göre yapıyor cihaz. Bu depolama 32 GB ama 32 GB size yeter. Zaten hani PDF, PDF, hani ben kalem alacağım bunun yanına. Bunu çizeceğim, yazacağım, ben kağıt işleri yapacağım. Oyun oyun beni hikaye diyorsanız hayli hayli 32 GB yeter. Ama Apple Pencil'a para vereceğim diyorsanız da bence 128 diye alın önce 3600 TL. Hatta internette pozitif teknoloji dediğim gibi öğrenciyseniz bayağı kalemle paketler falan oluyor. Avantaj diye geliyor. O paketlere bakmanızı tavsiye ederim. Ama dediğim gibi 8 neslinin 32 GB'ının böyle bir eksiği var maalesef.
Bu Apple'ın pazarlama taktiği. Dedik depolama dedik, işlemci dedik. Şimdi arka kamera. Bu 4 cihazda 8 megapiksellik arka kameralara sahip. Burada bir sıkıntı yok. Hepsi iyi fotoğraf ve video çekiyorlar bir tablete göre. Hepsi 1080p video kaydı çekebiliyor. 1080p 30 FPS. iPad'ler arka kamerasıyla 720p 120 FPS video kaydı yapabiliyor. Çok önemli bir detay değil. Yani bunlarla rahat rahat bir belge taraması yaparsınız. Rahat rahat hani kaliteli fotoğraflar çekersiniz. Mesela bir arkadaşın notunu çekeceksiniz. Onu taratacaksınız. Çok rahat yaparsınız bunlarla. Arka kameralarda bir sıkıntı bence yok. Ama ön kameralarda şimdi Tab S6 Lite'ın 5 megapiksellik bir kamerası var. Huawei MatePad 10.4'ün 8 megapiksellik bir ön kamerası var. iPad mini 5'in 7 megapiksellik bir ön kamerası var. 8. neslin 1.2 megapiksellik bir ön kamerası var. 720p video. Diğerlerinin hepsi 1080p ön tarafta da kaydedebiliyor olması lazım. Fakat 1.2 megapiksellik ön kamerasıyla bu cihaz 720p video kaydı edebiliyor ancak. Net bir kıstas vermem gerekirse Mini 5'in ön kamerası muhtemelen iPhone 7 ile aynı. iPad 8'in de ön kamerası muhtemelen iPhone 6 ile aynı. Yani arada iki nesil var. Ön kamerasının çok kötü olduğunu düşünüyorum. Çok kötü olduğunu düşünüyorum. Mesela siz bir oyun yayını yapacaksınız. Kamerayla cihaza kamerayı koyacaksınız. Problem. Kötü bir görüntü. Tamam, küçülteceksiniz. İyi ışık vurursanız yine idare eder bir görüntü olur ama kötü yani, Mini 5'ten daha kötü. Ve şunu da söyleyeyim, hani bunu demişken bu cihaza çok rahat eğer uygun bir uygulamayı bulursanız, çünkü bu sıralar ben uzun süredir bakmıyorum ama Apple'daki uygulamalar aslında Android tarafındaki canlı yayın uygulamaları da saçmalamış durumda. Ne için konuşuyorum? 1080p 60 FPS video canlı yayını yapmak istiyorsanız, internetiniz de iyiyse, ben yaptım, çok güzel yapıyor. Uygun uygulamayı bulursanız hiçbir kasma, donma, performans konusunda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Onu rahatlıkla söyleyebilirim canlı yayında, ekran kaydında. Ya A12 zaten bugün XR, XS ve XS Max'in işlemcisi. Yani bunda böyle problem yaşamanız mümkün değil. Hat takma mevzusu. Bu cihazda selüler yok ama bunun selülerli modeli var. Tab S6 Lite'ın da LTE modeli hat takılanı bileni var. Mini 5'in de var. MatePad'ını görmedim. Açık konuşayım, görmedim. Hatlı bir model almak ve fazladan 600-700 lira para vermek mantıklı mı? Değil. Bütün cihazlarda, Türkiye'deki bütün hatlı tabletlerde data hattını taktığınız zaman data hattı takın, ses hattı takın, sadece internete bağlanabiliyorsunuz. Belki bunu Android'de açmanın yolu vardır. iPad'de olmayacağını düşünüyorum. Sesli görüşme yok. Ben bunu hatlı modeli alıp 600-700 lira fazla verip hatlı görüşme yapabilir miyim? Yapamazsınız. Peki ben hatlı alayım, illa 607 vereceğim. Hat takmak istiyorum. O rahatlığı yaşamak istiyorum. Türkiye'de data hatları ve data hatlarının paketleri pahalı. Düzgün bir internet paketi almak için en az 100 lira para vermeniz gerekiyor. Yani Turkcell'de düşünüyorum. Hani 50, 60, 70 kesin bir ayrıca para vermeniz gerekiyor. 20-30 GB internet için. Diğer operatörleri düşünerek söylüyorum bunu. Hatlı almak kesinlikle inanılmaz büyük bir saçmalık. Bakın, inanılmaz büyük bir saçmalık. Telefonunuzdan hotspot yaparsınız. Çok rahat bir şekilde kullanırsınız. Bu yüzden hatlı modeller almayın. Boşuna para vermeyin. 4 cihazda da Wi-Fi 5 var. Benim istediğim bir özellik. Çünkü Bluetooth kulaklık falan bağlarsanız 2.4 GHz internet hızını inanılmaz derecede düşürebiliyor. Hepsinde Wi-Fi 5 var. Bakalım. Bluetooth 5 var Tab S6 Lite'da. Bluetooth 5.1 var MatePad 10.4'te. Bluetooth 5 var iPad mini 5'te. Bluetooth 4.2 var iPad 8'de. iPad 8'in aslında segmentasyonunun Apple tarafında bir tık düşük olmasından dolayı bu ekran tarafındaki yansıma önleyici kaplama gibi, bu Bluetooth sürümü gibi bunlardan bir tık kısılıyor. Bir tık kısılıyor. 4.2 de bu kısımlardan biri. Bluetooth 5 kulaklık bağladım ben. Hiçbir sorun yaşamadım. Tasarıma geldik. Şimdi tasarım başta söylediğim gibi. Bakın baya baya çerçeve var.
Baya baya çerçeve var. Mini 5'te de bu kadar çerçeve var. Ama diğerlerinin çerçevesi, bunun dediğim gibi resimlerini koyarım. Çok daha düşük çerçeveleri MatePad 10.4'ün ve Tab S6 Lite'ın. Ha, benim için önemli tasarım. Yani ben şunu size baştan söyledim. A12 bana bütün iPad 8 ve Mini 5'in eksiklerini kapatıyor. Çünkü inanılmaz bir işlemci farkı var. Saf performans bir tablet alıyoruz biz. Hani bu telefon gibi değil. Bir sene sonra ben tablet değiştirmeyeceğim. Bunu 3 sene, 4 sene, 5 sene kullanabildiğim kadar kullanacağım. Burada iPad'lerin bir garantisi var. Edinilmiş bir tecrübe var. Android tabletler o kadar uzun süre kullanılmıyor. Android'lerin amiralleri o kadar uzun süre kullanılıyor. Bu iki cihaz da amiral gemisi değil. Bunları ama XS Max'in XR'ın işlemcisine sahip. Bakın A12 var bunda. Burada güçlü diye addettiğimiz, güçlü diye nitelendirdiğimiz MatePad 10.4'ün Kirin 810'u Huawei'nin orta segment cihazı olan P40 Lite'da kullanılıyor. XS Max, XR ve XS'te kullanan A12'yi kullanıyor bu ve Mini 5. Performans konusu zaten baştan bütün eksikleri bitiriyor. Burada bütün cihazlar 450-500 gram civarında. Mini 5 hariç. Mini 5 300 gramla küçük olması dolayısıyla burada diğerlerinde bariz şekilde daha hafif, daha taşınabilir bir tablet. 7.9 inç olması dolayısıyla bu avantajı sağlıyor. Kalınlıklar da Mini 5 yine çok ince bir cihaz, 6.1 mm, diğerleri 7.5 mm, 7 mm civarlarında geziniyor. Bunun dışında altın, gri, gümüş renk seçenekleri var iki iPad'de de. MatePad 10.4'te beyaz seçeneği olması lazım, siyah seçeneği olması lazım. Pembe ve mavi seçenekleri var Galaxy Buds S6 Lite'da. Siteden bakmak lazım. En sonunda bataryaya geldik. 7040 mAh Tab S6 Lite, 7250 mAh MatePad 10.4, 5000 mAh iPad mini 5 ve 8500 mAh civarı iPad 8. nesil. Kanalda benim 8. neslin pil testi diye bir videom var. Onu açıp bakabilirsiniz. Bayağı zorladım. Buna rağmen 7 saat ekran süresi veriyor bu cihaz. Kardeşim de Zoom'dan bu tablette ders ediyor ve şarjının çok iyi gittiğini, yani çok abartılı bir rakam söyledi. Ben inanamadım. Çünkü yani o kadar gideceğine inanamadım bu tabletin. Çünkü ben Zoom kullanmadım. Genelde oyun oyun oynuyorum. Şarjı bir tık hızlı bitiyor. Oyun oynadığım için tabii ki. Yani 30 dakikalık 12 tane dersle %60 civarı bir şarjının gittiğini söyledi. Muazzam bir rakam ama buna çok itimat etmeyin. Belki kendisi karıştırmış olabilir. Ama iPad 8'in pil performans testine kanalımdan bulup bakabilirsiniz. Orada 7 saat, 8 saat, 8 saat gördüm hatırlamıyorum ama 7 saat oyunlu, oyunlu bakın, oyunlu, yüksek parlakta, yarı parlakta en az. Ekran kaydı dahil olduğu şeyler var. Pil performansı ben ekran süresi alabildim bu cihazda. Mini 5'in ekran küçük ama ona göre pili küçük. Yine iyi bir pil performansı sunacaktır ama 8 nesil kadar iyi bir pil performansı sunacağım ben düşünmüyorum. Çünkü ince bir cihaz olduğu için görece ona pil biraz daha az sığdırılmış. MatePad 10.4 7250 mAh. Yani bu da gayet iyi bir pil performansı sunacaktır diye düşünüyorum. Tab S6 Lite yine 7040 mAh. Bunlar da bu tabletlerde bir gün için bir pil sorunu yaşamazsınız. İkinci günde kullanırsınız. Burada ekstra özellik olarak MatePad 10.4'te 4 tane hoparlör var. Samsung Tab S6 Lite'da 2 tane hoparlör var. Mini 5'te 2 tane hoparlör var. Bunun arkasında da 2 tane mono hoparlör var. Ya ben bu hoparlör mü diye denedim. İlk başta mikrofon sanmıştım. Bu mikrofon değilmiş sanırım. Neden değilmiş diyorum. Çünkü ayarlardan ben bunu mono sesi aldım. Mono sesi aldım.
Değişiyor. Sesin hangi hoparlöre göre sağ mı sol mu daha ağırlıklı olacağını ayarladım. Sağ öncelik verdiğimde şuradan çok daha fazla ses çıkıyor. Buradan az ses çıkıyor. Sol öncelik verdiğimde buradan daha fazla ses çıkıyor. Yani bunun ben hoparlör olduğunu düşünüyorum. Sitesinde de zaten iki hoparlör diye belirtilmiş yanlış hatırlamıyorsam. Kutusundan burası Lightning girişi. Bu da Mini 5 de Lightning girişi. Tab S6 Lite ve MatePad 10.4 Type-C. Kutusundan 20 wattlık adaptör çıkıyor. 3,5 saatte şarj oluyor. Mini 5 kutusundan 10 wattlık şarj adaptörü çıkıyor. O da 3 saat civarı bir şarj olma süresi vardır diye düşünüyorum. Tab S6 Lite ve MatePad 10.4'ün şarjını söyleyip söyleyip unutuyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam. 10 watt, 7,5 watt S6 Lite'ın kutusundan, 10 watt da MatePad 10.4'ün kutusundan çıkıyor olması lazım. Yani bunların da bir 3 saat, 3,5 saat şarj süresi olacaktır diye düşünüyorum ben. Şimdi özete gelirsek. Hep dediğim şey, fiyatları tekrar söylersek 2500 TL civarı MatePad 10.4 ve Tab S6 Lite. 3300 TL civarında iPad mini 5'in 64 GB'lığı, 2900-3000 öğrenciyseniz 3100 o civarlarda 8 neslin 32 GB'ı. Hangi durumda hangisi alınır? Bir defa kalem istiyorsanız, ucuz bir alternatif arıyorsanız Tab S6 Lite gayet mantıklı bir seçenek 2500 TL. Kalem sizin için önemli değilse ve Google sizin için önemli değilse, bakın söylemediğim bir detay. Aslında söyledim videonun içinde ama MatePad 10.4'te Google yok. Google sizin APK ile uğraşmanız gerekiyor. App Gallery ile uğraşmanız gerekiyor. App Gallery sizin için problem değilse, ben Google'la uğraşım, Google'sız da yaşarım diyorsanız, daha güçlü, daha gelecek vadeden ama ucuz bir tablet istiyorum diyorsanız, ki ben MatePad 10.4'ün daha stabil kalacağını düşünüyorum Tab S6 Lite'e göre. MatePad 10.4 alınabilir bir cihaz. Ayrıca Huawei'nin sitesinden aldığınızda da bayağı ciddi indirimler veriyorlar MatePad 10.4'e. Ve ayrıca şimdi fiyatlara tekrar baktım. Huawei'nin sitesinde 2500 TL, 2374 TL'ye hediyesiz MatePad 10.4'ü alabiliyoruz. Mini 5 performans istiyorum. Ekranım iyi olsun, ön kameram iyi olsun 8 nesile göre. Küçük bir cihazı da kabul ediyorum diyorsanız 3300 TL'ye Apple'ın A12'siyle gayet tercih edilebilir bir model. iPad 8 şu an kullandığım model. Ben büyük ekran istediğim için benim için kaçınılmaz bir seçenek değil. Ben iflah olmaz bir Androidçi olarak neden iPad aldım? Çünkü tablet tarafında iPad mutlak hakim, mutlak galip. Yani tartışmasız bir iPad üstünlüğü var benim gözümde. Ben bir Androidçi olarak söylüyorum bunu. Yazılım tarafında korkunç bir üstünlük var. İşlemci tarafında da çok ciddi bir üstünlük var. Bu yüzden iPad 8 nesil büyük ekran dolayısıyla beni kendine çekti. Ekran tarafında bu eksikler saydım ama eksikler beni hiç rahatsız etmedi. Çok mutluyum bu tableti kullanmaktan. Aile üyeleri de bu tableti kullanmaktan çok mutlu. Hani birinden bile bir cihaz hakkında bir şikayet almadım. Bu tableti ben öneririm. Bunun ayrı bir incelemesi gelecek. Bu ay sonunda gelir diye düşünüyorum. Bu tabletin incelemesini kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni desteklemek için abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Zili de açmayı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere.